Evet arkadaşlar. Ee, Uras'ın kanalını ele pardon. Ne oluyor ya?
You step, I stomp.
Arkadaşlar
Fair warning.
Uras'ın ee, ya ne oluyor? Allah Allah. Durun bir arkadaşlar. Arkadaşlar sorunu çözdüm. Kendi telefonundan girmiş. Ee, bir anda YouTube'a girdi. Neyse. Burada bayağı bir mücevherimiz var. Altınımız var. Elmasımız yok. Hmm. Acaba ne yapsak arkadaşlar? Şimdi ilk bence bakalım. Ona mücevher harcayacağım. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir mücevheri bulup. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Em, o şeyi alacağım ya. Hani yeni gelen o Rico var ya, o gel var mı ya? Çok iyiymiş.
Attack formation Oscar Papa.
Arkadaşlar ya yokmuş. Neyse. O zaman biz de sekiz gün sonra ararız.
Vacilo. Break dance, beat down.
Aa. Şöyle bir destansı kostümlere bakalım. Böyle ooo böcek kal. Güzel.
First aid
Alsam mı acaba ya? Oğlum adamla buz yok. Yani şu uy, adamla bayağı iyi kostümler var. Arkadaşlar ya. Ben bir bulup arkadaşlar ya bizim mücevher harcamam harcıyor mu ya? Bir dakika. Oğlum ya bu Brawl Pass alması gerek yok mu ya?
In your face.
Keşke Brawl Pass olmasaydı. Uuu bu tara bence güzel. Bir böyle e, şeylere girelim. Hmm, nedir onun ismi? Bir Brawl Pass'lere girelim. Yani Brawl Pass. Şöyle bir güzel olanı alalım, çakalım. Ya. Şunu almak istiyorum da Brawl Pass diyor. Brawl Pass Plus'ta mı harcayacağız bu videoda? Arkadaşlar Şu an sesim geliyordur. En duyamayanlar için Uras'ın hesabını çaldım. Bak burada bayağı indirimli şeyler var. Mücevher mi harcasak? Bir ben karar verip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Bunu alacağım. Hayırlı uğurlu olsun bakalım arkadaşlar. İlk mücevherimizi harcadık. Şimdi seç diyeceğim. Rozetler mozetler de gelmiş. Takalım. Bugün Uras'a sanki iyilik yapıyormuşuz gibi hissettim ben. Ay. Şöyle girelim. Oo, bayağı iyi. Şunu takalım. Oo arkadaşlar. Bunun şeyi mi var? Avarsı mı var? Hemen alalım. Oğlum ya bu benim. Neyse buradan geçelim. Çık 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 çık. Ya nereye girdik biz? Arkadaşlar hazır girmişken em, bir Mina ile oynayalım. Ondan sonra ise Frank'le oynayalım. İlk önce Mina ile oynayalım. Mina'yı çünkü hayatımda hiç oynamadım. Adamda güzel bir kostüm var Mina'da. Savaş topuna girelim arkadaşlar. Bence bayağı iyi bir video olacak. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim açın ki yeni video gelince hemen haberdar olun. Bu videoyu kısa yapacağım. Uzun yapınca böyle boş boşuna bir şey olmuş oluyor. Mina da bayağı güçlü karaktermiş. Zaten botlar geliyor hep. Ee, ben bu, bu aşamaları geçeyim. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş böyle güçlü adamlar gelmeye başladı. Şu an botlar gelmiyor yani. Kasalım bakalım. Bu turu inşallah kazanırız. Oh, çok kolay. Bir tek hesaplaşma girelim. Sonra Frank'le de gireriz. Aa oğlum ben oynamayı bilmiyormuşum. Zaten oynamayı. Ya benim de canım çekti ya. Bundan mı alsam? Kendi hesabıma. Zaten şu bana pas verirse. Oğlum ya. Şimdi tek hesaplaşma giriyorum arkadaşlar. Hemen video on dakika olmadan. Şöyle iki bin mücevher. Hemen gir.
Bakalım neler gelmiş, neler bitmiş. Oğlum. Arkadaşlar pardon. Evet arkadaşlar girdim. Video on dakika olmadan çabuk bitirmeyelim. Zaten botlar geldi. Yani botlar gelmedi de bayağı güçsüz elemanlar geldi. Benim yük toplamama gerek yok. Challenge veriyorum kendime. Yük toplamayacağım. Şu Jesse benim akşam tekmem olacak. Ya harbiden güçlü bir karakter bu ya. Vallahi çok güzel ya. Hop. Arkadaşlar ya. Ulti atmamak için öyle yaptık. Tamam. Oynadık. Frank'e geçelim. Frank'le direkt tek hesaplaşma gireceğim. Başka da bir şey yapmayacağım. Bakalım neler karşılaşıyor. Evet arkadaşlar böyle. Burası her an diğer cihazdan oyuna girebilir. O yüzden hızlı hızlı oynuyorum. Allah, video inşallah on dakikaya geçmemiştir lan. on dakikaya geçmemiştir diye bakarken ölüyorum be. Ya arkadaşlar. Gir gir gir. Tam bir tur daha kazanmamız gerek. Çabuk. Siz de görebiliyorsunuz. sekiz dakika yirmi iki saniye. Hemen bir kupa alıp çıkacağım. Burası her an diğer cihazdan oyuna girebilir. Vaktimiz kalır, kalırsa bir tane daha tur gireceğim. Şöyle Edgar'a normalde saldırmam ama bu sefer Edgar'a acımak yok. Şu yükleri alalım. O bize bulaşmıyorsa biz de ona bulaşmayalım. Sonra kafamıza ulti çakar ve güzel oyun oynarız onunla. Ya bak. Edgar, ben sana bulaştım mı hiç? Allah, dokuz dakika oldu. Kupa yemedik. Güzel. Şöyle şişeli yok.
Evet arkadaşlar. Vaktimiz birazcık var. Ee, bir tur daha gitsek mi? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim açın ki yeni bir haberdar olun ve gör. Evet arkadaşlar, bir de bir tane daha söylemem gerek bir şey var. Allah. Uras girdi. Uras girdi. Arkadaşlar. Ben direkt videoyu kapatıyorum. Bay bay.